Bir tatlı söz güler yüz Dünyaya değişilmez Bir damla sevgi için Nelerden vazgeçilmez Yalnızlığın acısı Derindir, çok derindir Bu dünya sevmesini bilenlerin yeridir. Yanında bir sevgilin olmayınca, halin nedir diye sormayınca, paran olmuş, pulun olmuş, neye yarar ki bu dünya? Yanında bir sevgilin olmayınca, halin nedir diye sormayınca, paran olmuş pulun olmuş neye yarar ki bu dünya gönlüm çok zengin seninleyim dert nedir bilmem neşelim gönlüm çok zengin seninleyim dert nedir bilmem